Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda metin tercümesi yapacağız. Metnimiz Senerhalu ila beytina cedidi. Yeni evimize taşınacağız. Aşiyete yevmül hamisi uttu minel medreseti ila dari. Fevecettu ebi yufekkiku el hizanete ve ummi tecma'u el evani. Perşembe akşamı okuldan eve döndüm. Babamın mobilyaları sökerken annemi de kapkacakları toplarken buldum. Nazartu ila gurfete feteaccebtu. Odaya baktım ve şaşırdım. Maza hadese? Ne oldu? Senadiku ve hakaibu mucemma'atun. Kutular ve çantalar toplanmış. Ve rizamun mükeddesetun. Koliler istiflenmiş. Kulle esası cümiye huna. Limaza? Bütün mobilyalar buraya toplanmış. Niçin? Seeltu ummi fekalet. Anneme sordum. Annem dedi ki senerhalu min beytina haza ve nentekilu ila beytin ahar evsa'a minhu ve ecmele. Bu evimizden taşınıyoruz. Daha bu ev bu bu ev, bu evden daha geniş ve daha güzel bir eve taşınıyoruz. Tekuline nerhalu, taşınıyor taşınıyoruz diyorsun. Meta nerhalu, ne zaman taşınıyoruz? Efi hazil aşiyeti, bu akşam mı? El ummu, anne, la el yevme necme'u el esase ve gaden nekri şahineten ve nenkuluhu ila beytina el cedidi. Anne, hayır. Bugün mobilyaları topluyoruz. Yarın kamyon kiralayıp yeni evimize taşınacağız. Metinde geçen kelimeler arkadaşlar. Göçmek, taşınmak, rahale. Dönmek, ade. Perşembe günü yevmül hamis. Okul, medrese. Burada ev arkadaşlar Arapçada eş anlamlar fazla olduğu için beyt ev anlamına gelmekte, dar da ev anlamına gelmekte. Arapçada eş anlamlı kelime fazladır. Buna dikkat edin. Her ikisini de kullansanız herhangi bir problem yok. Ev için dar deseniz de olur, beyt deseniz de olur. Menzil de diyebilirsiniz. Dolap, hizane. Çözmek, parçalaymak, sökmek, fekke. Bulmak, vecede. Bu arada arkadaşlar fekke çözmek, ayırmak, sökmek, parçalaymak dedik. Aklınızda bulunsun müfekke tornavida. Müfekke tornavida anlamında kullanılmaktadır Arapçada. Toplamak cemee. Evani mutfak eşyası kapkacak. Bakmak nazara.
Gurfe, oda. Teaccebe, şaşırmak. Hadese, olmak, meydana gelmek. Kutular, senadik. Burada arkadaşlar senadik Arapçada sandıklar anlamına da gelmektedir. Sunduk tekilidir, senadik çoğuludur. Sunduk biz de kullanıyoruz, sandık demek. Çantalar hakaib. Burada arkadaşlar hakibe çantanın tekilidir. Burada metinde çoğulu kullanılmıştır, hakaib. Mağaza ne? Esas mobilya. İstiflemek, yığmak, mükeddesetun. Paket, rizamun. Niçin, limaza. Sormak, seele, eb, baba. Taşınmak, intekale, söylemek, dedi, demek, kale, anne, um, başka, diğer, ahar, daha geniş, evsa'a, daha güzel, ecmele. Gaden, yarın. Akşam, aşiye, ne zaman, meta, kamyon, şahine, kiralamak, ekra, yeni, cedid. Kiralamak, istecere anlamı da vardır arkadaşlar Arapçada. Dediğim gibi Arapçada kelime hazinesi geniş olduğu için ekrada kullanılır, istecere de kullanılır. Arkadaşlar metinde geçen kelimeleri vermemin amacı metni kendiniz defterinize yazın. Daha sonra metni kendi cümlelerinizle birleştirmeye çalışın.